Yeryüzündeki en sadık hayvan deniz atıdır. Eşi öldükten kısa bir süre sonra kendisi de ölür. Ahtapotların 3 tane kalbi vardır. Ve insan DNA'sı ile muz DNA'sı %50 oranında aynıdır.
Tarihte bilinen en uzun savaş 335 yıl ve başlaması için hiçbir sebep yokmuş. Napolyon bir defasında tavşanların saldırısına uğramış. Lord Byron üniversitedeki yurt odasında evcil hayvan olarak ayı besliyormuş. Ve burnunu kapattığında mırıldanamazsın.
Çikolata nedir? Çikolata mutluluktur. Çikolata aşktır. Hem de biliyorum birçoğunuz diş doktorundan korkuyorsunuz. Çikolata ne yapıyor biliyor musunuz? Diş çürümesini önlüyor. Ama bitter çikolata. Yiyin.
Adamın adı Jemeri. Adam silahlı soygun yapıyor, hapis yatıyor, sonra beraat ediyor. Sabıka fotoğrafından dolayı çok ilgi görüyor, model oluyor. Hayatta şu noktaya geleyim, şu kadar şanslı olayım yeter ya. Bu ne ya?
Ben de bir enteresan bilgi paylaşayım. Ben de sonradan öğrendiğim bir bilgi bu. Dünyanın en pahalı kahvesi Mix kedisinin dışkısından yapılıyor. Yani bokundan yapılıyor. Hani bu bilginin size nasıl bir yararı var bilmiyorum ama benim bir dönem kahveyle aramı açmıştı.
Merhaba. Ruanda'daki hapishanelerin mutfak yakıtının %75'i hapisteki mahkumların kakalarından elde edildiğini biliyor muydunuz? Ayrıca ideal kaka tek parça halinde suya batabilendir.
Bir kadının sahip olduğu en fazla çocuk sayısı 69. Yani bu kesin tartışılır. Ablacım sen ne yaptın? 69'dan bahsediyoruz. Keçi boku gibi patır patır sıçtın mı, ne yaptın yani? Vallahi enişteye de helal olsun. <laughs> Başarı.
Hapşurduğumuz zaman kalbimiz anlık duruyor ve hapşurduğumuz zaman gözlerimizi kapatıyoruz çünkü ağızda fırlama ihtimali olduğu için. İstesek de açık tutamayız.
Çerez olarak bildiğimiz kaju aslında kaju meyvesinin sapıdır. Bal güneş görmediği sürece kesinlikle bozulmaz. Su aygırlarının sütleri genelde pembe oluyor. Ananaslar tarlada yetişiyor. Balinanın kalbi o kadar büyüktür ki iki tane insan sığabilir içine.
Ya şimdi ne kadar ilginç ne kadar değil bilmiyorum ama benim dedem öldüğü zaman sabah saat 8'i çeyrek geçiyordu. Ve dedemin çocukluğundan beri olan bir saati varmış. O saat dedem öldüğünde 8'i çeyrek geçede kaldı ve hala o saat şu an dedemin evinde 8'i çeyrek geçede.
Bundan daha ponçik bir bilgi olamaz. Bir panda bir gününün %55'lik bir kısmını bambu toplamak için ve sonrasında onları yemek için harcar. Böyle bir hayvan olabilir mi ya? Tek derdi yemek yani. <laughs> Düşünebiliyor musun? Ben de onları yiyeceğim.
Mumlu bir ortamda eğer etrafta esinti veya rüzgar yoksa o mum dalgalanıyorsa etrafta cinler vardır. İlk okuduğumda mum yaktığım anlar aklıma geldi. Korktum tabii doğal olarak.
Noel Baba'nın gerçek kıyafetinin yeşil olduğunu biliyor muydunuz? Evet, bilmiyordunuz. Çünkü bunu ben uydurdum demek isterdim ama ve lakin Coca-Cola bunu dünyaya kırmızı beyaz olarak tanıttı. Ama gerçek şu ki Noel Baba'nın gerçek kıyafetleri yeşil. Söyleyin, biz kime güvenelim? Koskoca Coca-Cola. Neden?
Uyurken birden diye sıçrıyoruz ya. İşte o sıçrama o anda kasların gevşemesi, vücut ısısının düşmesi ve beynin kontrolü kaybetmesi demektir. Vücut bu şekilde kendini uyarır.
Plüton keşfedildiğinden beri güneşin etrafında bir kere bile tam tur dönememiş. O yüzden de gezegenlik unvanı elinden alınmış. Ulan zaten güneşin etrafında dönemeyen gezegen mi olur? İnsan birazcık utanır be. Şu kadar utanır. Ne biçim gezegensin sen demişler ve atmışlar sistemden. Enteresan.
Bir ton kağıt geri dönüştürüldüğünde 17 tane ağaç kurtarılır. Her 1 milyardan sadece bir tane insan 116 yaşına kadar yaşamaktadır. Dünya üzerinde yaşayan insanların 3'te 2'si kar görmemiştir.
Size şöyle değişik bir bilgi söyleyeyim. İnsan DNA'sıyla %50 muz DNA'sı aynıdır. Bence çok ilginç bir şey.
Bir başsağlığına gittiğinizde kişiye başınız sağ olsun demek, aman o öldü boş ver sen hayattasın ya ona bak anlamına gelir. Aslında olması gereken başımız sağ olsundur. Oradaki başımız da devletimiz var olsun anlamına gelir.
Kadınlar erkeklere göre çok daha fazla göz kırparlar. Kesin ve ispatlanmış bir bilgidir. Saygılar.
Su aygırlarının sütlerinin rengi pembeymiş. Ben de diyorum ki bu hayvanlarda bir ponçiklik var ama ne çözemedim. Yani pembe süt içmek istiyorum. Su aygırının sütünü getiren evlen. Pembe süt kalp. Yarım yapıyorum, orada şey yaparsınız.
Her 5000 bebekten biri anüsü olmadan dünyaya gelmektedir. Bu bebeklere hastane ortamında yapay bir anüs açılmaktadır.
İki enteresan bilgi vereceğim. Birincisi kızlar için çok yararlı. Soğan doğrarken sakız çiğnerseniz gözünüzden yaş akmaz, yani ağlamazsınız. İkincisi herkesi çok üzecek. Çocukluğumuzdan beri oynadığımız Mario var ya, o taşları kafasıyla değil eliyle kırıyormuş.
Belgesel izliyordum şu anda da konuyu da görünce o belgeselle ilgili küçük bir bilgi vermek istedim. 20 bin yılda bir dünyamız kendi ekseni etrafında yalpaladığından dolayı Sahra Çölü 20 bin yılda bir bu yalpalamadan dolayı yeşillikler ve denizle kaplanıyormuş.
Eğer bir bezelyeyi burnunuzdan çekerseniz ne olur biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de yeni öğrendim. Ciğerinizde filizlenip büyürlermiş. Düşünsene böyle içinde sebzeler falan. Değişik.
Aslında Barbie'nin ismi Barbara Millicent Roberts'ın kısaltmasıdır. İlk Star Wars filmi yayınlandığında Fransa'da giyotin hala yasaldı. Alfabedeki harflerin sırası tamamen tesadüf. Kleopatra'nın yaşadığı zaman iPhone icadına Gize piramitlerinin kuruluşundan daha yakın.
Tardigrat, büyüklüğü bir toplu iğne başından fazla olmayan, doğadaki en küçük canlılardan biri. -272 derecede helyumun içine atılan, -192 derecede aç bırakılan, -92 derece eter, alkol ve diğer zararlı maddelerin içine atılan, haftalarca kaynatılan, normal suya döndürülüp su verildiğinde tekrar yaşayan bir böcek türüdür.
Her yıl ortalama 4 insan pantolon giyerken ölüyormuş. Ben bunu ilk okuduğumda neredeyse bir hafta boyunca pantolon giyemedim. Bir de kızların pantolonları daha dar olur ya. Gittiğim her yere eşofmanla gittim yani. <laughs>
Eğer burnunuz tıkalıysa dilinizle damağınıza bastırın. Aynı zamanda kaşınızın tam ortasına yaklaşık 20 saniye kadar bastırın. Burnunuz açılıyor. Bir de bebeklerin şurasına hafif masaj yapın. Uykuya girmeleri kolaylaşıyor.
Sarı Gelin türküsü Erzurum çarşı pazar diye başladığı için Erzurum türküsü zannedilir. Ama aslında Erzincan türküsüdür.
Yüzlerce metrekareyi dolduran bilgisayarlar düşünün. Ve çok işlemli bilgisayarlar düşünün. Ve bunlar 2,5 katrilyon işlem yapıyorken, bak bu çok önemli. Bir tane arının saniyede 10 trilyon işlem yaptığı öğrenildi. Bu da demek oluyor ki 250 tane arının bu ilk söylediğim bilgisayarlar daha çok işlem yaptığı biliniyor.
Bir bilgi ben de veririm. Enteresan olup olmadığına siz karar verin. Taklitçi ahtapot isimli ahtapot sadece renk değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda dil balığı, aslan balığı ve yılan balığı gibi isimlerine bürünüyorlarmış.
Öfkeli bir insanın öfkesini dışarı çıkarmak için bağırıp çağırmasını, vurup kırmasını falan isteriz. İçini boşalt falan deriz. Aslında öfkeyi açığa çıkarmak kişiyi sakinleştirmek yerine daha da öfkelendirir.
Yıldırım eğer belli bir salise daha fazla çakarsa bu insanlığın sonu olur. Bu dengenin sahibi olan Allah'a hala inanmayanlar varsa bu da onların sonu olur. Bak mesela hiçbir kar tanesi birbirine değmez. Bir yıldırım İstanbul'un 6 aylık enerjisi.
Bugün yaptığım sunumdan bir bilgi vereyim bari. Human papilloma virüs yani HPV aşısı sizi serviks kanserinden korur. Ama maalesef şu an ülkemizin rutin programında yer almıyor. Bazı ülkelerin programlarında var ama bizde hala çalışma aşamasında. Ve en erken aşı yaşı 9.
Kore'de ışıklar açıkken, yok, Kuzey Kore'de ışıklar açıkken sevişmek yasaktır.
Evet arkadaşlar, size çok ilginç bir bilgi vereceğim. Muhabbet kuşlarının dişileri konuşmaz. Sadece erkekleri konuşur. Normalde insanlara göre örnek verirsek dişilerin konuşması daha mantıklı gelirdi. Ama lanet olası dişiler konuşmuyor. Sadece böyle kendilerini öptürüyor.
Size savaştan sonra Libya'yı anlatayım mı? Bir şehirde 10 tane yer var yani bölünmüş. Hepsi de ayrı devlet. Trablus şehrinden Zulton şehrine kadar 100 tane nokta var. Ülke savaştan sonra dağılmış. Zulton'a yetişene kadar 100 kere durduk.
Cengiz Han bir gün hanlarını topluyor. Sağ yana da eşini oturtuyor. Ve şöyle diyor. Siz hanlarım, ben hanların hanı Cengiz Han. Sizin hanınızım. Sonra da eşini gösteriyor. Bu da benim hanım. Yani hanım kelimesi oradan geliyor.
Zürafaların dili 22 santimmiş. Susamurları el ele tutuşarak yürürlermiş. Dünyanın en zengin 3 ailesi 48 tane fakir ülkenin servetinden daha fazla servete sahiptirler. Google sağ olsun.
En ilginç bilgi tabii ki hamam böcekleri. Nefesini 40 dakikaya yakın tutabiliyor. Kafası koptuktan sonra bir hafta daha yaşayabiliyor. Ama terliği böyle çap koydum mu ölüyor.
Ne biliyor musun? Patatesin eskiden <laughs> söyleyemedim. Kuş yemi olması. Arkadaşlar duyduğumda dehşete kapılmıştım yani.
Deniz atı dünyanın en sadık canlısıdır. Eşi öldükten sonra dayanamayıp o da ölür. Yani bu demek oluyor ki insanların tüm canlılardan daha üstün olmasına rağmen deniz atı kadar sadık olmayı beceremiyoruz. Yazık.
Leonardo da Vinci bir eliyle yazı yazarken diğer eliyle de resim çizebilme yeteneğine sahipmiş. Yani ben de yeni öğrendim ama olsun.
Size çok enteresan bir bilgi vereceğim şimdi. Biz tel tokayı hani şöyle kıvrımlı kısım üst tarafta kalacak şekilde takarız ya. O yanlış. Aslında doğru olan bu. Böyle kullandığınızda daha sıkı tuttuğunu anlayacaksınız.
Kedi sahibi olan insanların kansere yakalanma riski %10 daha az, %20 de olabilir. Ama daha az. Kedi sahibi olmak kolesterolün ana sebeplerinden birisi olan trigliseridi düşürüyor. Kediyle büyüyen çocuklar diğer insanlara göre biraz daha zeki oluyor. Otistik çocuklar için tam bir yara bandı. Kedilerin kibar, sakin davranışları çocuklara. O zaman kedi alalım.
1. Amuda kalkarsanız beyninize kan gider. 2. Tuvalete girerseniz iki ihtimal vardır. Ya işersiniz ya sıçar. 3. Yanan bir sobaya dokunursanız eliniz yanar. 4. Balkondan atlarsanız aşağı düşersiniz. 5. Dünyada yer çekimi var. 6. Sıçtık.